Habertürk yazarı Fatih Altaylı bugünkü köşe yazısında C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun olası cumhurbaşkanı adaylığını değerlendirdi. Kemal Bey C H P içindeki bir grubun bir kliğin adayı olabilir. Hatta parti teşkilatı da Kemal Bey'in adaylığını isteyebilir. Peki halk ister mi? İyi Partililerin kaçta kaçı ister? Saadetlilerin kaçta kaçı ister? Demokratların, Devalıların, Geleceklilerin kaçta kaçı? Bırakın onları bir kenara, mecburen oy verecek bile olsa C H P'lilerin kaçta kaçı ister Kemal Kılıçdaroğlu'nu? C H P'nin tamamı istese, biraz da merkez sağdan gelse alacağı oy Muharrem İnce'nin üç üstüdür, bilemedin beş üstü. Konunun da öyle Alevilikle, Sünnilikle alakası yoktur yorumunu yaptı. Altaylı yazısında şu ifadeleri de kullandı. AK Parti çok yıpranmış olabilir, ekonomik kriz çok kötü vuruyor ve vuracak olabilir ama olmaz. Tüm C H P kitlesinin bile tam olarak içine sindiremediği bir Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye'nin içine sindiremezsiniz. İstanbul mitingine iki milyon kişi toplasanız da fark etmez. Yapılması gereken şey aday belirlemeden önce çok geniş ve güvenilir bir anket yapmak ve onun sonucuna göre doğru adayı elbette Cumhuriyet'in kurucu ilkelerine de bağlı kalarak belirlemektir. Ama şunu çok açık söyleyebilirim. Yanlış adayla gidilecek bir seçimin kaybedilmesi halinde C H P diye bir parti kalmayacaktır. Bu seçim genel merkez hatasından kaynaklanan bir nedenle kaybedilirse emin olun C H P seçmeni C H P binasını yerle bir eder, altında sadece siz kalmazsınız ifadelerini kullandı. En iyi aday seçilebilecek adaydır diyen Fatih Altaylı, muhalefet açısından o adayın kim olduğunu da herkes biliyor. Zannederim Cumhurbaşkanı adayı olarak Mansur Yavaş'ın adını ilk söyleyenim dedi.